Geçmiş olsun evlat. Başına gelen hiç basit bir şey değil ha. Uzaktan izlerken bile bizim kanımız dondu. Sen iyisin değil mi şimdi?
Pek düşünmemeye çalışıyorum baba. Teşekkür ederim.
Benim hayatımı Hakan kurtardı. Hakan'ın hayatını da tutukluk yapan bir silah. Şanslı günümüzdeymişiz.
Vallahi başımıza gelmeyen kalmadı baba. Ekibe kurşumu döktürsek.
Gelelim o meseleye. Senin canına kasteden o polis de kim ha? Niye böyle bir şey yapmış?
Adam hala gözaltında, konuşturamadık. Vakit olmadı. Önceliğimiz başkaydı biliyorsun baba.
Kadir meselesi kapandı. Şimdi önceliğimiz bu. Senin üzerine böyle organize bir şekilde geldilerse büyük bir sorunumuz var demektir. Hazırlığınızı tamamlayın, o adiyi de bir an evvel sorguya alalım. Hakan, sen benimle gel.
Çıktım anacığım çıktım. Gözün aydın. Arda'yla beraberiz. Bırakacak o beni.
Çok şükür benim aslan oğlum. Bir sofra kuracağım size, parmaklarınızı yiyeceksiniz. Arda'yı da al gel hadi hemen.
Önce kısa bir işimiz var. Onu halledelim geliriz.
Tamam yavrum tamam. Hadi dikkat edin kendinize. Hadi aklım hep sende oğlum biliyorsun. Hadi çabuk gelin.
Tamam anneciğim, ararım ben seni gelirken. Görüşürüz.
Tamamdır.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ne işimiz var anlamadım.
Anlatırım ben sana yolda. Gel.
İyi eyvallah.
Müdürüm, başkomiserim, çaylarınız.
Heh, şunları da al, bunlar soğudu.
Sağ olasın.
Eline sağlık.
Al şunu.
Kolay gelsin amirim.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol sana da. Ee, ya koşturmaktan senle de iki çift laf edemedik usta. İyisin değil mi?
Düşününce canım sıkılıyor. O yüzden takmamaya çalışıyorum. Yani bir yandan da insan aydınlanıyor.
Aydınlanma mı? O nasıl oluyor?
Hakan bir saniye geç kalsa o adi kafama sıkacaktı. Başak o gün evden bir saniye geç çıksa şimdi Memo'nun bir annesi olacaktı. Yani ölüme bir saniye mesafede yaşıyoruz.
İnsan o anlarda hep en çok sevdiklerini düşünüyor.
Ben yoksam Memo kimsesiz usta. Dedesi yok, ninesi yok. Hayatında bir tek ben varım. Yani bu yaşında yetim kalacak diye çok korktum.
Haklısın usta. Ne desen haklısın. En çok da başta söylediğinde haklısın. Takılmamak lazım. Çok düşününce içinden çıkamıyor insan. Hadi çayını soğutma. Ha bir de Memo yetim kalsa da bir evi ailesi olur. Merak etme. Ben kendi çocuğum gibi bakarım ona usta, merak etme sen.
Eyvallah usta.
Hmm.
Yani diyorsun ki gönül rahatlığıyla ölebilirsin ha?
Ya <laughs> sen bunu mu anladın ya?
Ha ne diyorsun peki?
Allah'ım ya. Ya ne alakası var bunda bunun ya?
Yok ben anladım anlayacağım usta.
Ya Allah Allah bak şimdi ya.
<laughs> Ustam benim be. Bir tanem benim.
Gerçekten ben iyi bir şey söyledim eline. Ya yemin ederim bak müdürüm olmasa.
Çobanım.
Siz miydiniz?
Kimmiş? Merhaba çocuklar.
Müsaade var mı?
Yani anlıyorum kardeşim de seni... Sen de kendinde değildin sonuçta.
Ama sonuçta o tetiğe basan benim. Silah tutukluk yapmasa şimdi... Abi ben ömrüm boyunca bunu unutamayacağım. Senden de özür dilerim. Umarım kabul edersiniz. Etmezseniz de canınız sağ olsun. Ne denir başka bilmiyorum.
Hastaneden çıkar çıkmaz buraya gelmişsin. Üzüntün yüzünden akıyor. Elbette kabul edeceğiz özrünü Kadir. Sen kalbi temiz bir adamsın. Kin tutacak değiliz ya sana.
Unutacağız ve önümüze bakacağız. Sen de olan biteni arkanda bırakırsan iyi olacak. Şu halini beğenmiyorum.
Ben de aynısını diyorum ama anlatamıyorum ki.
Abi, hakkını helal ediyor musun?
Kalk bakayım kalk. Kalk kalk.
Kalk lan.
Helal ettim gitti kardeşim. Tabii ki helal olsun ya. Bu konuyla ilgili bir daha konuşmayalım. Boş ver ya.
Bence de. Unutalım gitsin.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Canım.
Abi bir çay mı yapsak be?
Hadi yapayım.
Tamam ben yaparım.
Hadi ben yapayım.
Hadi bir çay yapalım ya. Hadi yapalım.
Hadi beraber yapalım.
Hadi gel.
Hep bizim bulacak bu şanssızlıklar.
Öyle deme oğlum. Allah'ın gücüne gider.
Tövbe tövbe. Benim de gücüme gidiyor. Artık yüzüm yok. Bir yarın konuşacağım ekiple. Rıza Baba ayrılmamı isterse ayrılacağım.
Onlar seni bırakmaz oğlum.
Anneciğim çok dert açtım başlarına. Bu kadar affedilir mi bilmiyorum.
Oğlum bu kadar yüklenmesen keşke kendine. Ha?
Kim bu saatte?
Sen otur. Ben bakarım.
Merhaba Hatice teyze. Müsaitseniz biraz konuşsak.
Neyi konuşacağız kızım? Hı? Başımıza açtığın belaları mı konuşacağız?
Lütfen Hatice teyze. Beş dakikada olsa bana izin verin ne olur.
Gelsin anne. Kapıdan kovacak değiliz ya.
Sizi çok üzdüm biliyorum. Ama buraya veda etmeye geldim. Ben İstanbul defterini kapattım ve gidiyorum.
Son gidişine benzemesin. Hani bir hafta sonra dönmüştün ya.
Bu kez temelli gidiyorum. Her şey için çok özür dilerim. Sanırım Zuhal'i başına ben bela ettim. Ama yemin ederim öyle olduğunu bilmiyordum. Lütfen bana inan.
Kızım, sen hayatımıza girdiğinden beri bu çocuğun başı dertten kurtulmadı. Gideceksen bir an önce git. Hadi, hadi.
Anneciğim tamam.
Yalan mı oğlum?
Böyle kötü anılar bırakmak istemezdim arkamda. Umarım bir gün affedersiniz beni. Hoşça kalın.
Güle güle Özge. Dikkat et kendine.
Bir daha bu kızı görmüyorsun. Vallahi billahi hakkımı helal etmem sana.
Tamam anne ya. Hem ben senin lafından ne zaman çıktım?
Hmm, çok dinlersin ya anneni. Hadi.
Yani sözün kısası tekrar hepinizden çok özür dilerim.
Ya yeter be kardeşim. Geldiğinden beri kırk kez özür diledin. Anladık. Üzgünsün ama yeme artık kendini be kardeşim. E be kuzum.
Hüsnü haklı. Ne olduysa oldu. Önümüze bakacağız. Seni de bir yere bırakmıyoruz. Oturacaksın oturduğun yerde.
Sahiden mi?
Biz senden razıyız aslanım.
Hata yapacaksan da bizim yanımızda yapacaksın. Hepimiz yaptık. Yine yapacağız. Öyle ilk darbede devrilecek gibi bir halimiz var mı bizim hiç ha? Mahcup olacak bir şey yok. Çünkü aile içinde olan aile içinde kalır. Anlaştık mı?
Ne diyeceğimi şaşırdım ya. Bu meslek, bu ekip benim her şeyim. Hepiniz çok sağ olun. Baba, müsaadenle.
Ya sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol hadi. Hadi otur yerine
Senden de çok özür dilerim abi.
Tamam kardeşim, tamam dedik ya lan.
hadi hadi.
Ha, hadi geçmiş olsun.
Tamam. Hadi bir daha olmasın ama.
Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
İnsan bir özür diler ama neyse.
Özür dilerim abi.
Kalk, uzat ellerini.
Ne oluyor?
Avukatın geldi. Seninle görüşmek istiyor. Kalk ayağa.
Benim avukatım yok ki.
Varmış demek ki.
Yürü.
Çetin'in ek gözaltı süresi doluyor Rıza Baba.
Çok bile bekledik. Ee, sorguya geçelim Aylin. Ön bilgimiz var mı peki?
Özel harekat ekibinde olduğunu biliyoruz sadece.
Hadi o zaman.
Baba, müsaade varsa.
Bu sefer olmaz Engin. Hüsnü ve Aylin girecek sorguya. Sen benim yanımda olacaksın, tamam mı? Hadi.
Peki.
Avukat falan istemedim ben. Kimsin sen?
Berat Bey'in selamı var. Çeneni sağlam tutacaksın. Sor sor. Tutmazsam ne olur diye sor. Memlekettelermiş. En güzeli biliyor musun? İnsan büyük şehirden uzakta yaşayınca ömrü uzuyor.
Lan onca yaptığım şeyden sonra böyle mi tehdit ediyorsunuz beni?
Ananın babanın ömrünü kısaltma. Benden söylemesi.
Sen ne yaptığının farkında değilsin hala Çetin.
Operasyona giriyorsun. Suçluyu yakalayan asayiş şube müdürünün kafasına silah dayıyorsun.
Yapmam gerekiyordu, yaptım.
Neden?
Sadece kişisel bir husumet.
Husumet ha? Ne yaptı sana Engin müdür?
Söyleyeceklerim bu kadar.
Bence daha fazlası var Çetin. Hatta bu iş seninle bitmiyor. Ha?
Emir mi aldın? Anlat.
Söyleyeceğimi söyledim ben.
Lan oğlum. Engin müdür seni tanımaz etmez. Aynı birimde değilsiniz. İlk defa bir operasyonda denk gelmişsiniz. Bu kadar.
Son kez söylüyorum. Husumetim vardı. Başka da bir cevabım yok.
Sorgulamak işimize yaramaz. Konuşmaz bu adam baba.
Seninle bir derdi olmadığı açık. Başka şeyler var bunda.
Benim aklıma hiçbir şey gelmiyor baba. Operasyon ortasında silah çekecek kadar ne olmuş olabilir?